Başkanım, her evsiz vatandaşa böyle bir ev verelim.
Vallahi öyle söyledin başbakan be.
Başkanım, burada az bir mola verelim mi? Çok güzel bu ev. Evet arkadaşlar, muhterem halk, milletvekillerim, kaymakam, vali. Biz buraya neden çıktık? Niçin çıktık? Mayabilirdik. Cumhurbaşkanı konuşacak.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlar neredeyiz? Denizli'deyiz. Sizi kalkındıracağız. Sizi zenginleştireceğiz. Sizin evinizin her evin önüne birer helikopter pisti yaptıracağız. Mazot 1 lira olacak. Denizli'de deniz var mı? Yok. Ben denizi getireceğim Denizli'ye. Size söz. Saygıdeğer Denizli halkı. Denizli'nin neyi meşhur?
Arası!
Her horoza bir tavuk getireceğiz. NASA'yla görüştük. NASA'yı da buraya kuracağız.
Başkanım, gene deli bir kalabalığa konuştuk bugün.
Halk bizi seviyor.
Helal başkanım, helal.